Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi size şey e, bariyer bloğu nasıl alınır Minecraft'ta onu göstereceğim size. Bu arada karakterimi şey yaptım, çöl zombisi. Hemen şöyle kameramı da getireyim de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle hemen şöyle biraz büyütelim mi? Büyütelim. Peki mobizen'i alamıyorum. Mobizen gel. Tamam. Ulan az önce bir kastı. Neyse arkadaşlar, bugün size gördüğünüz gibi bariyer bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi yazılara geçiyoruz. Buraya şunu koyacaksınız. Bunu, bunu. Bak şöyle bakın, tıkladım şu an. Bakın bunu koyuyorsunuz, sonra give yazacaksınız. Yani İngilizcem çok yok, neyse. Sonra şunu koyacaksınız, şu A harfine benzeyen. Sonra P boşluk. O ses neydi lan, neyse. Sonra Minecraft yazacaksınız. Ondan sonra boşluk koymayacaksınız. Şu iki noktalığı koyacaksınız. Ondan sonra bariyer yazacaksınız. İngilizce yani mecbur. Türkçe olmuyor maalesef. Şimdi bak buraya bariyer yazacaksınız İngilizce. Bakın gördüğünüz gibi şöyle. Tam bakın ki görün, belki şöyle biraz küçülteyim. Gördüğünüz gibi bunu yazacaksınız. Daha sonra tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi bariyer bloğu aldım. İsterseniz şey de yapabilirsiniz. Böyle boşluk koyup sonra fazlasıyla bariyer bloğu alabilirsiniz. Nasıl konuşma tarzıydı. Bloğu alabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Daha çok bilgi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.